Gerçekten de rengarenk bir oluşum var burada. Abi Murtaza tünelin devam ettiğini söylüyor. Abi çok güzel ya. Hürmüz Adası'na ayak bastım. İlk izlenimler iyi gibi. Ama bakalım sonrası nasıl olacak. Abi adanın çevresinde böyle surlar var. Hepsi yıkılmış. Name?
Murtaza.
Murtaza. Murtaza bizi gezdiriyor. Ve şöyle bir eski bir otelin yanına geldik. Burası kapalıymış. Buradan yola devam edeceğiz. Abi şurada da eski bir kale var. Ama yıkılmış, bir şey kalmamış geriye. Abi şöyle bir yerde indik. Böyle el işleri var. Murtaza burası ne?
آه.
Abi şurada da bir mağara var. Abi Murtaza tünelin devam ettiğini söylüyor. Abi Murtaza gayet iyi bir rehber ama ben onun dilinden anlamıyorum. Abi şurada da tuz katmanları var. Evet evet bildiğimiz tuz. Evet abi. Tavan, duvar. Hepsi tuz. Abi tünel gittikçe gidiyor.
اینجا دیگه تموم.
Evet arkadaşlar buraya kadarmış. Şimdi geri dönelim.
آره انتهاش دیگه.
Abi mağaranın girişi de şöyle. Abi Murtaza bizi böyle bir yere getirdi. Gerçekten de rengarenk bir oluşum var burada. İnsan kendini kayaçlarda bakmaktan alamıyor. Muhteşem bir görüntü. Burası Renkler Vadisi'ymiş. Abi Murtaza'nın dediğine göre bunlar safran tuzlarıymış. İlginç.
Abi Murtaza bize yerden iki tane daha bu ağır şeylerden buldu. Gerçekten hacimleri çok ağır. Abi bu nedir ya? Çok ağır ya. Abi Murtaza'nın söylediğine göre demirmiş. Yerde bunlardan bir sürü var. Abi çok güzel bir görüntü ya. Abi yavaş yavaş korkmaya başladım. Ha, muhteşem bir görüntü. Murtaza sen nasıl çıktın oraya Murtaza? Abi Murtaza alışkın. Abi çok güzel ya. Abi toprağı kıpkırmızı ya. Kırmızı boya gibi. Abi bildiğin boya ya. Sürdüm her yer boya oldu. Abi yerde bu parlayan şeylerin hepsi demir minerali. Sanki yere sim dökülmüş gibi. Abi şuraya bakar mısın ya? Bildiğin demir tozu ya. Abi bildiğin demir tozu. Abi <laughs> yemin ediyorum bu demir tozu ya. Abi şimdi Kırmızı Deniz'deyiz. Söylediğim gibi sahildeki kırmızı tozların denize bulaşması. Bundan dolayı kırmızı oluyor. Yani fazla bir esprisi yok. Abi Murtaza aşağıda güzel bir yer olduğunu söyledi. Aşağısı çok yorucu olacağı için, çünkü çantayı aşağı götürüp tekrar geri çıkarmamız gerek. Ben de çantayı şuradaki kayaların arkasına birine sakladım. İnşallah başına bir şey gelmez. Şimdi aşağı inelim. Abi şurada böyle bir toz var. Şu kayaların içinde. Murtaza bunun kozmetikte kullandığını iddia ediyor.
Abi şurada gri bir toz var. Bu da kadınlar yüzlerine bunu sürüyorlarmış. Abi aşağıya doğru iniyoruz. Şurada bir mağara gibi bir yer var. Oraya gireceğiz. Abi şöyle bir yer. Hmm. Tuz sarkıtları var. Abi mağara herhalde çok derin. Diğer taraftan sesler geliyor.
همچین حاضر شده.
İlerliyor
İlerliyoruz
abi. Of. Abi mağara hala devam ediyor. Evet abi, burası da sonu. Gerçekten de dedikleri gibi gökkuşağı gibiymiş. Abi yoğun bir ışık olsaydı daha güzel bir görüntü elde ederdik ama gökkuşağı gibi. Abi daha güzel bir yere geldik. Buradakiler sarmal şeklinde. Abi ne güzel bir yer burası. Bu niye böyle olmuş acaba? Hmm. İlginç. Of. Abi çok sıcak.
Abi tam mağaradan çıkarken yerde bir iki yüz elli kuruş gördüm. Türkiye parası. Bizim Türklerden biri düşürmüş herhalde.
پول کجا؟ ترکیه؟
Türkiye parası. Abi şimdi de Kaplumbağa sahiline geldik. Burayı da biraz çekelim. Hı. Abi çok korkutucu ya. Abi aşağısı çok güzel.
نه.
Abi çok yüksek ya.
نمی چهارده اینو تو رد پا هم نی که کسی بیا پورا بکن. او او کت ندی سلام کسی نه آنه پورا قشنگ بده.
Abi gerçekten çok güzel. Abi Hürmüz Adası'nı bitirdik. Şimdi önümde iki seçenek var. Ya geri Bandar Abbas'a döneceğim ya da Keşm Adası'na döneceğim. Bandar Abbas'ı zaten gördüm. İçimden bir his Keş Adası'na git diyor. Bakalım. Turistlere iki yüz tümen, İranlılara yüz tümen. Yani turistlere dört dolar, İranlılara iki dolar. Bence bu adaletsizlik ama yapacak başka çaremiz yok. Ne yapalım? Şimdi binip Keşm Adası'na doğru yola çıkacağım.